Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Bugün sekiz Kasım Cumartesi ve yakın tarihte Almanya'da yaşanan güncel gelişmeleri ele alacağız. Başlangıç olarak Almanya'da tartışmalara sebep olan siyasi bir haber var. Der Spiegel ve Deutsche Welle'de geniş bir yer bulan bu haber, aşırı sağcı politikalar izleyen Almanya için Alternatif Partisi'nin yani A F D'nin Rusya'ya yapmayı planladığı bir ziyaretle ilgili. Bu durum Almanya'da ciddi tepkilerle karşılandı. Pek çok siyasetçi ve kamuoyu temsilcisi bu adımın Kremlin'in çıkarlarına hizmet ettiğini öne sürerek sert eleştirilerde bulundu. A F D'nin bu ziyareti halihazırdaki Avrupa-Rusya gerilimleri bağlamında da dikkat çekici. Bir başka önemli gelişme ise Almanya'nın ihracatında yaşanan canlanma. Özellikle uzun bir duraklama döneminden sonra ekonomik toparlanma sinyalleri veren ihracat sektörünün bu yükselişi, Alman ekonomisinin genel görünümünü olumlu yönde etkileyebilir. Deutsche Welle'nin analizine göre bu artışın özellikle ekonomik durgunluk riskiyle karşı karşıya kalan Avrupa'da umut verici bulunduğu ifade edilmiş. Devam edelim. Almanya merkezli bir teknoloji şirketi olan Nexperia ise son birkaç aydır Çin ve Hollanda arasındaki teknolojik ticaret sorunlarının merkezinde yer alıyordu. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un verdiği bilgilere göre Çin'den ithal edilen çiplerin Almanya'daki teslimatları yeniden başlayacak. Nexperia'nın ürettiği bu çiplerin otomobil sektöründe yeni nesil elektronik sistemler için hayati önem taşıdığı belirtiliyor. Bu gelişme sadece Almanya için değil, tüm Avrupa otomotiv endüstrisi için de olumlu bir haber olarak değerlendiriliyor. Bir diğer ilginç haber, Renault'un piyasaya sürdüğü yeni elektrikli otomobil Twingo E-Tech ile ilgili. Der Spiegel bu aracın nostaljik bir gövde tasarımı ve modern bir motor sistemiyle tanıtıldığını bildiriyor. Avrupa otomotiv sektöründe elektrikli geleceğe geçiş hız kazanırken, Twingo E-Tech'in bu alanda ilgi çekici bir yenilik olduğu vurgulanmış. Uluslararası gündeme kısa bir bakış attığımızda ise Alman medyasına yansıyan önemli bir konu İsrail-Gazze çatışması bağlamında düzenlenen Hamburg Limanı'ndaki bir protesto oldu. Silah ihracatına dikkat çekmek için demiryolunu bloke eden aktivistler ciddi şekilde tehlike yarattılar ve polisin müdahalesiyle karşılaştılar. Spiegel'a göre bu, Almanya'da silah ihracatı ve çatışmalardaki rolü üzerine süregelen tartışmaları yeniden alevlendiren bir olay oldu. Son olarak Frankfurter Allgemeine Zeitung ve Deutsche Welle'de yer alan başka bir dikkat çekici haber var. Adolf Hitler'in sağ kolu Hermann Göring ile kardeşi Albert Göring'in çok farklı yaşamları ve politik duruşları üzerine yapılan bir analiz. Bu iki kardeşin tarihi bağlamda ne derece zıt karakterlere sahip olduklarına değiniliyor. Biri Nazi rejiminin önemli bir figürüyken, diğeri hayatı boyunca Nazi zulmüne karşı durarak sayısız insanı kurtarmak için çalışmış. Evet, Almanya'da son günlerde gündeme oturan haberler böyleydi. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.